Dostlar selamlar. Bugün sizlerle beraber TikTok hesabımızdaki takipçi sayılarımızı arttıracağız. Bir önceki atmış olduğumuz videolarda kendi hesabımıza göndermiştik. Bugün Discord'dan takipçimizin hesabını seçtik ve ona bugün takipçi göndereceğiz arkadaşlar. Sizler bu videoda göstereceğimiz yöntemlerle tamamen ücretsiz bir şekilde TikTok takipçilerinizi, beğenilerinizi ve video izlenme sayılarınızı artırabileceksiniz. Bu sayede arkadaşlar kendinizi geliştirebileceksiniz. Bugün takipçimizi bin tane takipçi ulaştıracağız ve ona desteğimizi sunmaya çalışacağız. Bakın şu anda ekran Discord sunucumuzu görebiliyorsunuz. Sunucumuzda bakın arkadaşlar takipçimiz kendi hesabını atmış. Biz de bugün hesabını seçtik ve ona bugün yardımcı olacağız. Sizler de Discord sunucumuza katılarak sosyal medya hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Görev ve etkinlik yaparak bizlerden ücretsiz ödüller kazanabilirsiniz. Discord linklerimiz açıklamalarda. Bugün S M M nokta com nokta T R sitesini kullanarak arkadaşlar TikTok hesabımızı geliştirmeye çalışacağız. Bu sitede tamamen ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz işlemler de bulunmakta. Onları detaylı bir şekilde göstereceğiz. Bizler hem Discord linklerini hem S M M nokta com nokta T R linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Sizler de oradan siteye ulaşabileceksiniz. Öncelikle ücretsiz üye ol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluruz arkadaşlar. Kayıt olurken de giriş yaparken de asla TikTok hesabımızla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Yani tamamıyla arkadaşlar şifresiz ve ücretsiz bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Evet, şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. TikTok hesabımız zaten burada. Öncelikle ücretli bir şekilde gönderelim. Daha sonrasında ücretsiz yöntemlerden bahsedeceğiz. Kategori bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar ve bakın burada birçok sosyal medya platformlarında hizmet olduğunu görebiliyorsunuz. TikTok, YouTube, Twitter, Telegram, Discord gibi birçok platformda hizmetler var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Ben TikTok bölümüne geldim. Burada TikTok'ta izlenme, takipçi, beğeni, canlı yayın izlenme şeklinde birçok kategori var. Bunlardan TikTok takipçi bölümüne tıklıyorum. Daha sonrasında servis bölümüne tıklayıp buradan bir tane de servis seçeceğim arkadaşlar. Bunlardan istediğiniz gibi seçim yapabilirsiniz. Ben de mesela bir tanesine tıkladım. Geliyorum TikTok hesabıma. Hiçbir şekilde kullanıcı adımı veya şifremi kullanmama gerek yok. Direkt profil bağlantımı kopyalayarak da gönderebiliyorum. Yani oldukça güvenilir bir sistem. Yapıştırdım linkimi. Hemen atmak istediğim takipçi sayımı yazıyorum. yüz tane takipçi göndermek istiyorum. Yazdım yüzü. Sipariş butonuna tıkladım. Şu anda bakın yaklaşık beş T L, beş buçuk T L gibi bir miktarda fiyata ben yüz tane takipçimi aldım. Artık bu takipçiler bana gelecek ve yüz takipçi sonrasında hesabımız artık bin tane takipçiye kadar ulaşmış olacak arkadaşlar. Bunlar bir yandan gelirken ben de sizlere sitenin detaylarından bahsedeyim. Bakiye ekle bölümüne geldiğimizde buradan siteye bakiye ekleyebiliyoruz. İstediğiniz ödeme yöntemlerini kullanarak siteye bakiye ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında kendi işlemlerinize başlayabilirsiniz ya da satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki bulunmakta. Bu davet linkini kopyalıyoruz ve çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok bu kendi davet linkinize herhangi bir kişi siteye çekip bakiye ekletirseniz o kadar çok bakiye kazanabilirsiniz. E bu sayede arkadaşlar bu işlemi tamamen ücretsiz bir şekilde yapmış oluyorsunuz. Ekstra olarak siparişlerin bölümüne girdiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi bölümüne geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek talebi oluşturabiliyoruz. Bunların hepsi site içerisinde aktif arkadaşlar. Artık TikTok hesabımıza takipçilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Birazcık bekleyip daha sonra geliyoruz.
Evet, şu an takipçilerimiz gelmiş durumda. Sizler de kolay, güvenilir ve sağlam bir şekilde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize bakın. Hoşça kalın.